Kalk kalk, yatma zamanı değil. Kaybedecek vakit yok. Bugün çok işimiz var. Okullar açılıyor. Haydi çabuk ol. Aa e ama bunun koruması var. Ne sandınız? Sizi çok iyi tanıyorum. Kendimi ve sevdiklerimi koruyabilirim. <laughs> Merak etmeyin. Arkadaşlarını görünce hemen salı verir. Hele öğretmenlerine hiç dayanamaz. Çok özlemiştir. <laughs> Bakıyorum da çok eminsiniz kendinizden. Eee tabii kendine güvenmek önemli. Ben de kendime çok güveniyorum. Gelin bir anlaşma yapalım. Bugünü beraber geçirelim. Size biraz bizlerden bahsedeyim ve neler yapacağımızı göstereyim. Bak sen, Meydan okuyan bir çocuk. Ne demiştin sen? Kendine güvenmek <gülüyor> önemli. <gülüyor> Neyse arkadaşlar ben bu arkadaşla ilgilenirim. Bakalım neymiş bu muhteşem yöntemleri. Siz diğerlerini avlayın. Peki patron o iş bizde. <laughs> Biz insanlar akıllıyız biliyorsun değil mi? Tabi tabi hem de çok. Sizlerden korunmak için gerekirse yine evde kalabiliriz onu da belirteyim. Ben okuluma yürüyerek gidiyorum ama servislerle gidenler de var. Onlar toplu taşıma araçlarını sosyal mesafe kurallarına göre kullanacaklar. Hem şoförler de bu konuda eğitimli ve öğrencilerin sağlığı için gerekli tedbirleri uygulayacaklar. Ee, ne bu şimdi? Koruma bu mu yani? E, bu, bu da ne böyle? Bu okula ne olmuş? İnsanları anlamak çok zor. Harika iş çıkarmışlar. Ah. Oh, mis gibi kokuyor, pırıl pırıl. Günaydın Semi. Tekrar bir arada olmak çok heyecan verici ve seni gördüğüme sevindim. Günaydın Derya. Benim için de öyle. Sınıfta görüşürüz. Oo, şimdiden o sarsılmayan güvenin kanat seslerini duyuyorum. Arkadaşlarına o kadar güvenme istersen. Kişisel temizliklerine dikkat edeceklerini hiç sanmam. Okullarımızda olmayı çok istiyoruz ve üzerimize düşen her şeyi dikkatle yapacağız. Bundan emin olabilirsin. Sıralarımızda çapraz ve sosyal mesafeye uygun oturuyoruz. Sürekli yer değiştirmeyeceğiz. Maskelerimiz takılı olacak ve araç gereç alışverişi de yapmayacağız. Öyle değil mi arkadaşlar? Sevgimi saymanı arkadaşıma verdiğim değeri gösterirdim eskiden. Sarılarak, dokunarak, elinden tutup hep yan yana oturarak ve paylaşırdım her şeyimi. Kalemimi, silgimi, şimdi her şey değişti. Dokunmadan ve paylaşmadan gösteriyorum sevgimi. Ha, unutmadan sınıfımızı da havalandıracağız. Şimdi gel benimle sana lağbalarımızı göstereyim. Gördüğün gibi Temizliği yapılmış. Sabunlarımızı her ihtiyaç duyduğumuzda kullanıp 20 saniye boyunca ellerimizi yıkayacağız. El antiseptliğimiz de var. Takdir ettim doğrusu. Herkes üzerine düşeni yapıyor gibi. Sen söylemeden ben söyleyeyim. Okuldaki maskeleri de gördüm. Sanırım gerektiğinde maskelerinizi de değiştirebileceksiniz. Evet, sana söylemiştim. Hem kendimizi hem de sevdiklerimizi koruyabiliriz diye. <laughs> olamaz. Hem maskesi var hem de kolunun içine hapşırdı. Of of. Bunu kaçıramam. Televizyonda ne yapacaklarını görmeliyim. Bunu da mı görecektim? Olamaz, olamaz. Yine sosyal mesafeye uymuşlar. Patron, patron, her şey çok fena. Mahvolduk. Bu çocuklar çok dikkatli. Her yolu denedik ama yanlarına yaklaşamadık bile. Ne yapacağız patron? Size ne oldu böyle? Niye küçüldünüz bu kadar? Asıl sen kendine bak patron. Size ne söylemiştim? Bu savaşı siz değil biz kazanacağız. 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 Bu değil, biz kazanacağız. Bu değil, biz kazanacağız. Ah Hişen maske <laughs> mesafe virüsten korunmak için maske hijyen mesafe virüse yok müsaade